Elif C Lezzetli Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere evde fındıklı ve çikolatalı iki çeşit Starbucks kurabiye yapacağım. İyi seyirler. Malzemeler: 1 çay bardağı toz şeker, 2 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı fındık içi, 1 çay bardağı çikolata, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 yemek kaşığı nişasta. Yapımına başlıyoruz. Tereyağımızı geniş bir kabın içerisine alıyoruz. Toz şekeri ilave ediyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. Nişastamızı ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Kontrollü olarak unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Böldüğümüz parçalardan birine kakaomuzu ve çikolatamızı ilave ederek yoğuruyoruz. Diğer hamurumuza fındık içini ilave ederek yoğuruyoruz.
Hamurlarımız hazır. Hamurlarımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak yuvarlak şekli veriyor ve fırın tepsimize diziyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz kahve ve çaylarımızın yanında ikrama hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sofranıza lezzet katmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.